Nasara Hristiyanlara gelince fekânû mu'minîne bi İsa aleyhisselam. İsa aleyhisselama inanıyorlardı. Ve kâne min dalâletihim onların sapıklıklarının bir kısmı şuydu. Ennehum ya'tekidûne ennallâhe tebâreke ve teâlâ ibaretun an selâsi şu'abin. Şi'ab değil, şu'ab. Şu'betin çoğulu. Onlar Allah Celle Celaluhu'nun üç daldan ibaret olduğunu. Bakınız, dikkat edin ifade. Allah'ın haşa üç daldan ibaret olduğunu. Ki zaten biliyorsunuz Hristiyanlığın en karmaşık bu teslis meselesidir. Hatta kendileri de bilmiyorlar. Yani onlara da sorsanız o ömürlerini kiliselerde tesliste geçirenler de size doğru dürüst cevap veremezler. Ba, İbn Ruhul Kudüs diyorlar ama ne? Ve akanini selase, üç okunu ama ne? Yani getirdikleri izah belki dünyanın en muğlak, en kapalı şeyiydi. Ama bu e, Şeyh Veliyullah'ın bu ifadesi yani insan zihninde çok bir açıklık getiriyor. Allah'ı üç dal yapmışlar. Mutegayiretin bi vechin minel vucuhi. O üç dal, o Allah'ın haşa, onların mantığına göre üç dalı her birisi bir şekilde öbürüne nedir? Aykırıdır. Eb ibne ve Ruhul Kudüs'e, İbn de Eb ve Ruhul Kudüs'e, Ruhul Kudüs de onlara aykırı. Mugayirdir. Bir yönüyle ve muttehidetun bi vechin âkhar. Bir yönüyle de birdirler. Yani bir yönüyle ayrı, bir yönüyle bir. Ve yusemmûne tilke şi'aba. O dallara ve tilke şu'aba bil akanim selâseti. Onlara üç okunun diyorlar. Bir, iki, üç okunun. El evvelu el eb, baba. Ve yec'alûnehu bi izâ'il mubdi'i lil alem ve el mebde'i lil alem. Onu alemin başlangıcı ve alemi varlığını başlatanın mukabilinde evi kullanıyorlar. Ve sani ikinci okunun veya ikinci dal ulu Allah'ın haşa onlara göre el-ibn. Ve yec'alûnehu bunu da bi eza sadiril evvel ellezî huve ma'nen âmmun şâmilun li cemî'il mevcudat.
Onu da ilk sadır, yani ilk o mebde'ten sadır olan ki o ilk sadır da umumi ve bütün mevcudatı içine alan bir manadır ki وَهُوَ الْعِلَّةُ الْأُولَى لَهَا اَوْ الْعَقْلُ الْاَوَّلُ عِنْدَ الْبَاطِنِيَّةِ ki batıniler buna aklı evvel diyorlar. Tabi felsefeciler de o aklı evvel ifadesini çok kullanırlar. Veya mevcudatın illeti diyorlar. Yani sanırım el-illetül ula felsefecilerin de yaklaşımıdır. Ve thalisu o uluhiyetin Allah'ın haşa üçüncü dalı er-ruhul kudüs. Ve huve o da bi izâ'il ukulil mucerredeti. O da on akıl mukabilindedir. Elleti yekulu bihel felasifetu felsefeciler diyorlar. Ukulu aşara diyor. O ukulu aşara da ruhu kudüs oluyor. Ve ya'takidûne ve kanaatimce hiçbir Hristiyan Şeyh Veliyullah'ın bu kadar net bir izahı gibi bir izah getiremez. Hakikaten çok ilginç getirdi. Çok. Yani onlardan çok ötede anladı mesela. Çok. Ve a'takidûne ve Hristiyanlar şuna inanırlar. Enne uknûmel ibni İbn uknumu ikon diyorlar değil mi? İkon diyor. İbn uknumu irteda bi ruh İsa. İsa'nın ruhunu ne girdi? Giydi yani. Yani ceale ruha İsa dir'an ve ridaen li buruzihi. O İbn ikonu İsa'nın ruhunu kendine zırh yaptı ve abaye gibi yaptı ki ta ki zahir olsun. Yani kema enne Cibril kâne yetemesselu bi suretil beşer, nasıl ki Cibril aleyhisselam hani insan suretine girebiliyorsa ve ve yazhara beynen nasi, insanlar arasında ortaya çıkıyorsa kezalike uhnumul ibni yetemesselu. İbn uknumu da öyle İsa suretinde görünüyor. Şimdi burada Şeyh Veliyullah Razi gibi oldu. Razi Rahimullah'ın meşhur bir yönü var biliyorsunuz. Tefsirinde itirazları çok iyi tasvir ediyor. Ama cevapta zayıf kalıyor. Yani Şeyh Veliyullah da Hristiyanlardan daha fazla bu kadar açıklamaya gerek var.
Ve evet. Ve yazharu fi sureti ruh İsa dedik. Feyekunu İsa indehum. Dolayısıyla İsa da onlara göre huvallah. Ve huve ibnullah ve huve beşerun eyda. Bakın hem Allah'tır aynı zamanda. Aynı zamanda İbnullah'tır ve haşa aynı zamanda da insan. Nasıl oldu? Fecri aleyhi ahkamul beşeriyeti vel uluhiyeti kileyhima. Bu nedenle haşa İsa'da Allah'lık hükümleri var. Hükümleri dediği durumları ve insanlık durumları ona cari oluyor. Deliluhum, onların bu konudaki delili diyor kanu yetemessekûne fi hâzâ sadedi, bu yolla Hristiyanlar şuna temessük ediyorlar. Bi bazı nususil İncil'illeti vaka fiyâ lafzu ibn. İbn lafzının kullanıldığı İncil'in bazı metinlerine, dogmalarına dayanıyorlar. Ve kezalike esnede İsa fi bazı tilken nususi bazı ilahi ef'alil ilahiyeti ila nefsihi. Ve yine İsa aleyhisselam o naslarda, İncil naslarında bazı ilahi fiilleri, mesela ihya gibi, imate gibi, ibra'ul ekmehi vel abras gibi bunları kendisine ne yapmıştır? Ki kema vaka fil Kur'an. Kur'an'da da geldiği gibi mesela. Yani bunu Allah rahmet eylesin. Şah Veliullah biraz fazla gitti. Tasvir etti. Kur'an'da böyle gelmedi. Kur'an'da sonunda bir iznillah diyor. Yani o tefsiri yerinde değil yani. İnni ahluku lekum mine't-tîni fe'enfuhu fîhî feyekûnu tayran biiznillah. Bak, Kur'an bunu diyor. İsa Aleyhisselam onları müstakillen kendine isnat etmiyor ki. Ve ebri'ul ekmah vel abrası ve uhyil mevte biiznillah diyor. Ve gayri zâlike minel âyet. Vel cevap anil işkâlil evvel. İncil metninde geçen birinci programatik hususa cevap, yani o birinci problem neydi? İncil'in bazı naslarında Allah için ibn kullanılması. İşte buna şu cevap vereceğiz. Ba'dema sellemna ennehu leyse bimuharrafin. Tabi bu da şöyle tenezzülü bir cevap. Yani nasıl Tevrat İncil'in haydi taharruf edilmediğini, haydi ibn orijinal olarak kullanılmış olsa bile Ve vaka fi kelami İsa eyda huve enne la ve İsa'nın kelamında da olduğunu kabul etsek bile el cevap huve enne. Bak, huve enne lafza el cevabı aittir. Cevap şu. Bu ve vaka fi kelami İsa eyda nereye atıftır? Evet. Sellemna'ya atıftır. Ba'dema sellemna, afwan, sellemna'ya değil. Ennehu vaka fi kelami İsa. Leyse bi muharrafına atıftır. Yani biz şunu teslim ettik. Ettikten sonra o İncil nasının muharraf olmadığını ve onun İsa'nın sözünde geldiğini teslim ettikten sonraki bu ne demek yani normalde bunlar da kabul edilir şeyler değil. Ama yine de biz de sizin bu şeyinizi kabul etsek bile cevap. Buna cevabı tenezzülü denir. Bu cevabı tenezzülü e, itirazın zafiyetini göstermesi açısından alimler ne yapıyorlar? Cevabı tenezzülüyle cevap veriyorlar. Huve, o cevap şudur. Enne lafzal ibni kâne fîmâ mada. İbn kelimesi geçmiş dönemlerde fil asr kadim, yani geçmiş dönemlerde kâne yustamelu bima'nel mahbubi ki Şah Veliyullah ileride de buna işaret etmişti. İbn sevilen anlamında da kullanılıyordu. Yakın olan anlamında da kullanılıyordu. Muhtar seçilen anlamında da kullanılıyor. Feyumkün en yekûne lafzul ibni fil İncil. İncil'de geçen ibn lafzı li ahadi hâzihil maani selâfe. Bu üç ya mahbub ya mukarrab ve da muhtar. Kema enne kesiren minel karaini, evet sayfayı değiştir şeyh. Fil İncil tedullu ala hâzâ. Ki İncil'deki birçok karine de ne yapıyor? Buna delalet ediyor. Yani burası doğrusu, yani bugün bu ders Allah rahmet etsin Şah Veliyullah'ın Tevrat ve İncil'e de çok vakıf olduğunu gösteriyor. Yani dolayısıyla hani bugün dinler tarihi diyoruz ya ve bizim fakülteler dinler tarihi sanki sadece kendi buluşlarıymış gibi. Bazıları öyle bir hava içerisine giriyor. Ama bakınız mesela Şah Veliyullah Hicri on birinci asırda gelmiş. Ondan yaklaşık üç yüz elli sene önce, üç yüz sene önce. Ama o dönemde bile e, dine, İslam'ın dışındaki Tevrat ve İncil'e ne kadar vakıf olduğunu görüyoruz. Ve kanaatimce onun teslis için getirdiği bu izahatı hiçbir Hristiyan alim yapamamıştır. Çok ilginç getir. Vel cevabı anil işkâl thani. İkinci itirazın cevabı ki o ikinci itiraz şuydu. Nisbetu bazı ef'al ilahiyeti ila nefsihi biennehu, yani cevap şu: el isnadu ala nefsi kâne ala sebil hikayet. Hikaye yoluyladır. Yani kema enne Rasulel Meliki, mesela padişahın elçisi ve tercüman sultanı, sultanın tercümanı, hatta bugünkü pazarlamacılar çok kullanırlar. Mesela gidiyorsunuz bir mağazaya, benim malım budur. Ben bu kadar, bu stokumda şu kadar var. Hep kendine isnat eder. Halbuki kendisi orada bir işçidir zaten. Bir tekmeyle Bağdat'a gönderirler. Ama hep kendisini ne yapar? Mal sahibinin yerine koyar. Benim malım, ben şöyle satarım, ben şöyle indiririm, ben şöyle ikram ederim. Bu nedir? Kendisini mal sahibinin yerine koyması. E, padişahın elçisi de öyle yapar. Mesela padişah adına biriyle konuştuğunda nadiren benim padişahım böyle der. Ben der. Yani padişahın yerine kendisini koyar. Evet. Mesela tercüman da öyle. Yekulu mesela padişahın kıra, e, elçisi der ki fetahna iklime keza. Değil mi? Ve galebna ala devleti keza. Falanca yöreyi fethettik. Falanca devlete üstün geldik. Ve hedemna kıl'ate keza, kal'ate keza. Falanca kaleyi ne yaptık? Yıktık. Ve askatna hisna keza. Falanca kaleyi düşürdük. Değil mi? Ve fi hakikati ve fil hakikati işin gerçeğinde bu ihbar, bu mana sultana ait. Ve leyse amelu rasulü fi hada, elçinin buradaki işlevi sadece nedir? Tercüme ve hikaye. Bu da öyle. Bu çok hakikaten mantıklı bir cevaptır. Değil mi? Evet. Ki e, demin dediğim gibi pazarlamacılar günümüzde, modern dönemde bunun en net ve en açık ifadesidir. Yani kendisini mal sahibi yerine koyar ve malum budur, siz bilirsiniz. Benim yanımda şu kadar var, şu kadar yok vesaire. Evet.
Onun için yani İsa Aleyhisselam e, Tevrat'ta, işte İncil'de geçen o bazı ilahi fiilleri ne yapmış? Kendisine nispet etmiş. Ama Kur'an-ı Azimuşşan özellikle böyle bir yanlış anlaşılmaya meydan vermemek için illa o fiilleri biiznillah diye ne yapıyor? Kayıt. Çünkü eğer Kur'an-ı Azimuşşan biiznillah ifadesini kullanmasaydı, o hikaye yoluyla kullansaydı müthiş kullan şey istimal, suistimal edeceklerdi Hristiyanlar. Onun için Kur'an onlara öyle bir kapıyı açık bırakmış. Evet. Efendim? E tabi. O tabi o kul e, yani şey içindir. Tamamen orada ki mesajın Allah'tan geldiği bunun bir Resul olan sadece kendi kafasından haşa uydurduğu değil, tamamen Allah'tan. Oralardaki kul kul ya eyyühel kafirun kul huvallahu ahad ile risaleti tansis ediyor. Risaletin olduğunu nasıl beyan etmiş oluyor. Evet. Duralım mı ya Hazreti Daran?
Siz bilirsiniz hocam.
Burada duralım şeyhim ya.